Ümraniye'de bir ilki yapıyoruz. Biliyorsunuz cumartesi, pazar günü, yani yarın ve öbür gün Y K S sınavı var. Üniversiteye hazırlık sınavı. Üniversiteye giriş sınavı. Onlar, e, gençlere benim bir mektubum var. Onları sizler iletmenizi, e, arkadaşlara o mektubu göndermenizi rica ediyorum. Onlara başarılar diliyorum. Size de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. İyi ki varsınız. otuz tane gencimizle birlikte gençlerin yanında, üç bin gencin yanında oluyoruz. Ümraniye'de e, üniversite sınavına girecek. Cumartesi ve pazar inşallah. Onlara birer mektup göndereceğiz. Sonra on gün içerisinde de iki gigabayt internet bedava vermiş olacağız. Gençler bizim her şeyimiz. Onları seviyoruz. Onlara başarılar diliyoruz. İnşallah bizim Ümraniye'nin gençler firesiz üç bini de üniversiteyi kazanır diye düşünüyorum. Çünkü ben lisedeyken otuz altı kişilik bir sınıftaydım. Hepimiz kazanmıştık. Ben öyle ümit ediyorum ki Ümraniyeli gençler bunu başarır.
Başkanımızdan talimatı aldık, mektupları dağıtıma çıkıyoruz.
Merhabalar. Ümraniye Belediyesi'nden geliyorum ben. İsmet Yıldırım Belediye Başkanımızın selamını ve size mektubunu getirdi.
Aleykümselam. Teşekkür ederim.
Sınavında başarılar dilerim. İsmet Başkanım çok selamlar.
Teşekkür ederim. Aleykümselam.
İyi günler, iyi çalışmalar.
İyi günler.
Merhabalar. İsmet Başkan'dan mektup getirdik.
Merhaba, buyurun.
İleride yarın sınava girecekmiş. İsmet Başkan'la başarılarını iletiyor. Umarım sınavı güzel geçer.
Teşekkür ediyorum. İsmet Bey'e de selamlar. Kendisiyle tanışırız. Allah razı olsun.
Memnunuz, bir sıkıntımız yok. İlayda şu anda kursta. Son rötuşları yapıyorlar.
Umarım sınavı iyi geçer ve güzel yerlere yerleşir.
İnşallah e, üç tane sınava girecek bu ara diğer.
İsmet Başkan onlara inanıyor. <laughs>
Biz de inanıyoruz. Zaten inanmasak bu şekilde devam etmeyiz yani.
Evet. Evet.
Çok şükür biz belediyemizden de memnunuz. İsmet Bey'den de memnunuz. Yani Ümraniye'de bu konuda çok çok güzel. Burada olmaktan da mutluyuz. Kızım için de inşallah e, hem A Y T hem T Y T hem de İngilizce yabancı dil sınavına üç sınava girecek. İnşallah bütün çocukların hakkında hayırlısı olur.
Amin inşallah.
Tek benimki diye bir şey yok. Bütün çocuklar için.
Evet. Evet, haklısınız.
Hepsi bizim çocuklarımız. Hepsi için başarılar diliyoruz.